Hacı İdris anlatıyor. Beni buradan çıkar İdris. Gavs'ı bulmak bizim hayatımızı, hayata bakış açımızı değiştirmiş. Artık insanlara, dünyaya daha başka bakıyor, olaylara, insanlara ve hayatın kendisine daha farklı yaklaşıyorduk. Ayrıca bu durumdan çok memnunduk. Bu anlayış ve muhabbet ile yaşarken bir gece rüyamda güzel yüzlü, sarıklı, sakallı diye tabir edilen bir zat gördüm. İdris, ben Şeyh Musa'nın talebesi İLYAS. O bölgede çok eski zamanlarda yaşamış büyük bir alim ve tasavvuf ehli bir zat. Halen Siirt'te kabrinin bulunduğu mezarlık onun adı ile anılır. Şeyh Musa diye. Onun talebesi, Şeyh Musa'nın talebesi İLYAS. Beni bu çöplükten kurtar, buradan çıkar dediğini gördüm. Çok şaşırdım. Allah Allah, hayır olsun inşallah deyip o gün kimseye bir şey demeden geçirdim. İkinci gün gece tekrar aynı zat rüyama geldi ve aynı şeyleri tekrar etti. Çok güzel ve hoş bir zattı. İyice etkilendim. Yine hayır olsun inşallah deyip günü kimseye bir şey demeden tamamladım. Üçüncü günün gecesi rüya tekrar edince bu sefer daha sert ve hükmedici olunca kurban sen Şeyh Musa'nın talebesi İlyas'sın. Tamam, seni kurtaracağım ama kurban sen neredesin? Ben seni nasıl bulacağım, nasıl kurtaracağım deyince mübarek bana Siirt'te bir mahalle ve yer gösterdi. İşte buradayım İdris dedi. Benim de bildiğim bir yer ve mevkiydi. Ertesi sabah doğruca Sofi İlyas'ın tarif ettiği yere gittim. Ve baktım eski Siirt diye tabir ettiğimiz Siirt'in ilk yerleşim mahallelerinden birinde eski yapı evler arasında bir arsa. Arsa ama çöp içinde, mahalleli kendine yaramayan ne varsa çöp ile karışık oraya atmış, mezbelelik gibi bir yer olmuş. Peki ben burayı nasıl yapayım, nasıl edeyim? Kazma kazılmaz, atma atılmaz, tek kişiyle yapılmaz. Buranın sahibi var mı, yok mu? Birine söylesem bana gülecek. Yani rüyada gördün diye bu kadar iş mi olur diye alay edecekler. Gerçi umurumda değil, lakin nasıl anlatılır bilmiyorum. Ne yapılır bilemiyorum.
Bari en azından bir araştırayım, gerçekten böyle bir zat var mı diye baktım. Evet, geçmiş tarihte bu bölgede böyle bir zat yaşamış. Hikayesi de şöyle. Sofi İlyas burada yaşayan Şeyh Musa'nın talebesi ve müridiymiş. Dergaha ve şeyhe yakın olarak hizmet edermiş. Yakın hizmetliymiş yani. Şeyh Musa bir kısım talebesi ile müridi ile hacca gitmek üzere yola çıkıyorlar. Tabi o zamanın şartlarında deve ve yaya olarak uzun zamanda gidiyorlar. Hac'tan önceki gün Mekke'de Arafat Dağı'na çıkılan, Arafat diye tarif edilen o gün geldiğinde dağa çıkan kafilede Şeyh Musa, şimdi memlekette irmik helvaları dağıtılıyordur. Helva olsa da yesek diyor. O zamanlar Arefe günü Siirt'te Arafat'ı yad etmek, kutlamak için insanlar helva yapar dağıtırlarmış. Şeyhinin bu isteğine vakıf olan Siirt'te yakın hizmette olan İlyas koşarak şeyhinin evinde hanımını ziyaret edip adet üzere Arefe günü yapılmış olan helvadan alıyor. Tabi Şeyh Musa'nın hanımı yenecek kadar verip durunca Şeyh Sofi İlyas da efendim şeyhimiz de bunu pek severdi dedikçe kadıncağız da İlyas'ın canı istiyor ama söyleyemiyor herhalde deyip vermeye devam etmiş. O şeyhimiz de bunu pek severdi dedikçe kadıncağız da doldurmaya devam etmiş. O durdukça Sofi İlyas şeyhimiz de bu helvayı pek severdi diye ilave edermiş. Kadıncağız da Allah Allah bu İlyas'a ne olmuş acaba diye düşünüyor. Merhametinden İlyas şeyhini çok severdi. Ateşi gönlüne düştü ya, ya da kendi canı çok istedi, edebinden de söyleyemedi, böyle yapıyor diye düşünmüş. Lakin olsun bir şey olmaz demiş. Neticede İlyas helva tenceresini alıp gidiyor. Konu da böylece bitiyor. Gel zaman git zaman yaklaşık 3 ay sonra hacca giden kafile ve Şeyh Musa dönüyor. Tabi ertesi gün herkes şeyhe hoş geldin ziyaretine gidiyor. Kendisini ziyaret edip elini öpmek isteyenlere Mekke'de Arafat Dağı'nda olanları anlatıyor. Siz beni bırakın da bize Arafat'ta irmik helvasını sıcak sıcak yetiştiren bizim İlyas'ı, yani Şeyh İlyas'ı ziyaret edin deyip menkıbeyi anlatınca herkes İlyas'ın peşine düşüyor. Sofi İlyas kaçıyor, cemaat kovalıyor. En son evine varıyor ve orada ellerini açıp Ya Rabbi Ya Rabbim, bu zamana kadar bu benim ile senin aramızdaydı. Artık sırrımız açık oldu. Ben bunun ile yaşayamam. Utanırım. Emanetini al ya Rabbi deyince mübarek orada vefat ediyor. Cenazeyi kaldırmak isteyince kıpırdatamıyorlar. Bunun üzerine gelip Şeyh Musa'ya haber ediyorlar. Şeyh İlyas edebinden oradan kıpırdamaz diyor Şeyh Musa. Sonra mübarek gelenlere diyor ki benim selamımı söyleyin. Şeriattır. Gerekenler yapılacak. Seni tekrar buraya defnederiz deyin. O zaman size müsaade eder diyor. Hakikaten Şeyh Musa'nın dediği gibi yapınca cemaat Sofi İlyas'ı kaldırabiliyorlar. Defin işleri gerçekleşiyor ve aynı yere defnediyorlar. Bu hikayeye de ulaşınca ya Allah deyip rüyamı Gavs'ın sofilerine anlattım. Onlar da inandılar, yardım ettiler. Gavs'a müntesip ve onun yoldaşlarından Molla Hasan Subhanallah lakaplı bir molla da bize rehber oldu ve hep beraber çalıştık. Belediyeden, valilikten yardım istedik. Kamyon, kepçe derken oradan kamyonlarla moloz, hurda, çöp attık. Hakikaten Şeyh İlyas'ın mezarı ortaya çıktı. Onu güzel çevirdik, kabrini imar ettik, üstünü kapattık. Mahalleli için kadın ve erkek ibadet yeri yaptık. Dergah yaptık. Elhamdülillah şimdi orası sofilere, sofiler oraya hizmet ediyorlar. Şeyh İlyas dergahın tam ortasında meftun, sofiler de devamlı Şeyh İlyas'ı ziyaret ediyorlar. Benim de en çok huzur bulduğum yerlerden bir yer oldu Şeyh İlyas Türbesi. Gavs'ın sayesinde hikmet ve himmet ile yaşıyoruz. Ruhu şad olsun.